Yeni bir iş görüşmesine giderken şunlara dikkat etmen gerekiyor. Odağın kendinde mi ve muhtaciyet kokusu yayıyor musun? Çünkü senin burada duruşun, tavrın ve tarzın karşıdaki kişinin seninle ilgili ilk izlenimini oluşturacak. Dolayısıyla bu işe çok muhtacım, bu işe çok ihtiyacım var dediğinde karşı taraf için bu çok olumsuz bir algı yaratabilir. Çünkü o zaten buraya muhtaç ve kendini yetiştirememiş diye düşünür ve dolayısıyla da o görüşme belki senin istediğin gibi sonuçlanmayabilir. Diğer bir dikkat etmen gereken şey de oradan çıktıktan sonra kendine dönüp şunu sormak. Acaba beni işe çağırırlar mı? Acaba beni beğenmişler midir değil. Ben burada çalışmayı ister miyim? Ben bu insanlarla çalışırken gerçekten keyif alabilir miyim? Buraya bakacaksın. Yani odağın kendinde olacak. Eğer bir iş görüşmesine gittiğinde kendini çok fazla pazarlamaya da çalışıyorsan, kendini göstermeye çalışıyorsan bu da karşı tarafın gözünde yine olumsuz bir algı yaratabilir. Çünkü kuyumcu bağırmaz, manav bağırır mantığı çalışır ve dolayısıyla da sen kendi yapabildiğin şeyleri birilerinin gözüne sokmaya çalışırsan burada senin aslında çok yetersiz olduğun algısı da ortaya çıkabilir. O yüzden sana şunu söylüyorum. Bir iş görüşmesine gittiğinde odağın her zaman kendinde olsun ve ben burada gerçekten keyif alır mıyım? Ben buraya katkı olabilir miyim? Ve burası bana katkı olabilir mi diye kendine mutlaka soruları sor.